Osman Bey lütfedip yanımıza kadar gelip bizi beyler toyuna davet ettiğine göre benden muradı çoktur.
Cümle beyleri davet ettiğine göre bir fetih haberi verecek olsa gerek.
Göreceğiz bakalım.
Mektubumdan sonra Osman Bey'in iskan davetini kabul edip etmeyeceğinden dahi şüpheliydim.
Sanki Anadolu beyleri sıraya dizildi de Kızılbeyoğullarına yurtluk teklif edecekler de biz de reddedeceğiz. Germiyanoğlu'nda, Hamidil'inde, Konya'da ya biz davarımızı bile izinsiz yaylaya süremeyiz. Nereye direğimizi diksek bir sahibi vardır.
Bu topraklar sahipsiz mi baba? Ertuğrul Gazi ile Osman Bey'in Bizans'tan aldığından gayrı dikil direkleri mi var?
Ha, tamam işte kızım. Kafirle cenk edip alınacak topraklar var. Hem bir bak etrafına. Burada Osman Bey'den daha büyük bey mi var ha?
Yoktur elbet. Lakin bunca düşman ve ihanetteyken Osman Bey, kayılar selamette olur mu bilinmez.
Ha Bayındırlı'nın selameti, ha Kayı'nın selameti. Hepsi aynı. Sağ kalan Türk'ün sancağını yere düşürmez kızım.
Ermeni belinde Osman Bey'in düştüğü pusu hain meselesinde bizi doğrular.
Ha bak, kaidedir. İhanet Irak'tan gelmez. Yakından gelir. Sakın unutma bunu. Bana vereceğin bir delil var idi. Neydi o?
Mektubumda bir cinayetten dem vurmuş idim. Suikastçının olduğu yönde buldum.
Bakalım kimin parmağına girecek?